Böyle kıvran kıvran. Allah Allah'ım diye böyle kıvran kıvran. Allah Allah'ım diye böyle kıvran kıvran. Allah'ım.
Oh. Bağışlayın, bu arada çok fena kriz tuttu beni. Oh. Oh. Merak etmeyin, ben sizin huzurunuzda ölecek kadar talihli birisi değilim.
Allah onların evlerini ateşler salsın, yuvalarını yıksın, birliklerini bozsun, duygularını sinelerinde bıraksın, önlerini kessin, bir şey olmaya imkan vermesin. Allahümme ehzimhum ve zelzilhum.
Kim bilir belki de şu anda bazıları bir kısım tepki veriyorsa şayet, neden bu böyle diyorsa, sizin çok iyi, çok güzel gördüğünüz şeyler onlar sorguluyorsa, dolayısıyla da çok göz değmiyordu, çok haset olmuyordu, çok kıskançlık olmuyordu. Belki dün sizi mahalle bekçisiyle takip ediyor ve size o ölçüde bir değer atfediyorlardı. Bir şey dememiz gerekiyor dedi, biraz da öfkeli söyledi bu meseleyi. İşte meselenin önemli yanlarından bir tanesi de odur.
Meslek itibariyle biz meşru müdafaa hakkı mahfuz. Tavzihler yaparız, tasihler yaparız, tekzipler yaparız. Israr ediyorlarsa, taannütte bulunuyorlarsa, elimizin ulaşamayacağı yerlere bile diyorlar ya, yani bir tokatta oradakine vuralım. Tazminat davaları daha ötesinde hukuki olarak yapılabilecek şeyler nelerse, bunları yapma başka bir mesele. Kafa insanı değil, beyin insanı değil. Onlar yumruk insanı. Onlar ruh insanı değil. Onlar kalp insanı değil. Onlar insani değerlerini baskı altına almış, mahkum etmişler. Şöyle de diyebilirim, itlak tarikiyle Cenab-ı Hakk'a havale etmedim onu. 40 senedir paletlerin altında kaldım. 12 Mart'ta paletlerin altında, 12 Eylül'de paletlerin altında, Şubat'ta ve 11 senedir de burada. Ülkemin bir avuç toprağına canımı 50 defa feda ederim ama ben burada hasret çekiyorum. Çok üzerime nikah geldiği için kendim eski yıllarda bir yemin ettim. O yeminimi bozmak istemiyorum. Ben şahit oldum orada. Yine din nikahında da bir hoca arkadaş kıydı nikahını. Evet. Beş görmüyorum. İsmi Kemal'di. Soyadını da söyleyemeyeceğim.